Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Canlarım, ciğerlerim. Evet, güzel. Tam girdik. Yağmur da gitti. Bir şey diyeceğim. iki K'da oynasak ne olur? Bir şey olur mu? Görüntü biraz daha net olur. iki K'ya almadı ki. Almış. Oo, ekran kartı çıldırdı. Ekran kartı çıldırıyor. Çıldırıyordu. Evet, şimdi iki K da bir başkaymış ya. Üf, bir de dört K oynadığınızı düşün, düşün. Ah, dört K oynadığınızı düşünsenize şu oyunu. Abo. Müthiş, müthiş bir şey olurdu. Müthiş. Yani tabancamız vardı bizim. Tabancamıza bir mermi yapıp ufaktan yol alabiliriz. Evet. Şuradan hemen alalım şunu. Buraya. Ben onu halledeyim geleyim. Evet. Drop'la geliyoruz şu an oyuna. Önümüze bir tane drop düşüyor. Bir drop'a bakarız. Sonra o ara ben bir ee, bakalım hemen şuradan. Barutumuz oluyor da bize narkotik alsak bir tık. Şuradan bir ok yapsak yeterli. Oku yaptık. Da. Da da da. Hı, bu silah kullanayım. Üçte kalsın. Uzun namlulu tüfek yapmak istiyorum da uzun namlulu tüfeği. Ondan sonra dart yapmak istiyorum. Dart açılmış. Argentavis eğri. Argentavis almaya gitmek istiyorum. Koza yaptık değil mi biz? Aynen. bir, iki, iki tane kozayı alalım. Shotgun da kullanabilirim aslında ama bilmiyorum şu an. Aşırı kafam karışık. Şu kitin keratinleri de kullanmak istiyorum açıkçası. O yüzden ee, harç diyelim. Tamam. Çimento harcı yapsın kanka. Evimizi çünkü taşıyacağım buradan. Evimiz burada olmayacak. Yani burada istemiyorum yani. Hadi oğlum. Düzgün bir şey. Hmm. Bunu alalım. Taş olur. Şunu al. Yatağa falan gerek yok. Şunu at. Şunu al. Gerisini at. Havada eşya atarım valla. Havada çakarım eşyatı.
Bir mod var arkadaşlar. O kullandığım modda da üretim hızını arttırıyor. Yani şöyle ki herhangi bir yerde burası olsun, işte burası olsun mesela, metali böyle çok seri bir şekilde eritiyor falan. Harika bir mod. O modu aslında e, kullanacaktım. Ben modsuz seride kullanacaktım. Burada değil tabii ki. Sana e, mod, şey modlu seride pardon. Modlu serideki modun üretim tezgahında zaten hızlı ürettiği için kullanmadım ama bundan sonraki modlu serimizde kullanabilirim. Öyle bir niyetim var şu an. Ee, bakalım ne olacak. Şimdi ben bir şeye bakmak istiyorum. Sizin de yüksek e, izninizle. E, fan speed altmış. Güzel. Hava serin olduğu için çok da ısınmıyor. Pekala. Şimdi Argentavis'i evcilleştirmeye gideceğim de Argentavis kaçan bir hayvan. O yüzden bizim işimiz çok zor olabilir. Şunu bir onarayım. Tamam mı? Heh. Şuradan piteromuza binelim ve gidelim aga. Geçerken de drop'a bakalım diyeceğim ama drop daha inmemiştir. Daha yukarıda duruyor çünkü. Bir gidelim kanka. Orada mavi drop düşüyor. Droplardan güzel şeyler çıkıyor. Çünkü e, dropların kalitesini üç yaptım hatırlarsanız. Yani ne olacağını bilemezsiniz. üç de az değil bu arada. Şans atıyor ya o. üç de olsa beş de olsa fark etmiyor. Şans atıyor. Bak mesela yok. Bazen çok iyi veriyor. Bazen çok kötü veriyor. O duruma göre değişiyor. Şimdi şu önümde gittiğim bir dağ var. Orada Argentavisler var. Yok, ben koza aldım üstüme. iki tane almışım. Ki bunun üstünde de bu etler varmış. Belki orada buluruz ya bir tane. Stegosaurus falan öldürürsem onlardan gelen malzemeyi kullanabiliriz. Tamam, ben buraya gideyim geleyim. kırk seviye. Hmm. Şöyle durup bakalım. Tehlikeli bir bölge burası. Her an her şey olabilir yani. yirmi sekiz seviye, on altı seviye. Şuna bir tabancayla çaksam bana doğru gelir mi acaba? Yakın bir mekana gidelim. Şöyle yapayım. Ee, sende deri var mı? Sende deri yok. Biz bir deri kasalım. Bir dakika şimdi.
Tamam. Neden? Neden deri kastımı şimdi anlayacaksınız. Hemen şuradan bir fide yapalım. Ya hani olur da ölürüm ölürüm burada. En azından yatakta doğarım, anladınız mı? Bu da doğarız iki dakika hemen. Şöyle. Tamam. Şimdi tabancayı ayarlayalım. Ona bir çakalım. Seni de şurada şöyle bir bırakayım ben. Gözükmeyecek bir yerde. Heh, şöyle kal. Ölme. Davranış. Ee, tutum pasif zaten. Pekala. Hadi bismillah. Durdu. Kafaya bir çakalım bir tane. Tam şuradan. Tamam. Bana doğru gelecek zaten. kırk seviye mırk seviye aga. Amaç iş, iş yapsın. Tamam, önemli değil, önemli değil, önemli değil. Ve bayıldı. Hayırlı işler. On son attığım oku tutturmasam bayılmayacaktı. Önemli olan bize burada bir şeyin saldırmaması şu an. Ee, şu etleri bir alayım senden. Güzel. Şöyle koyalım. Steam Berry yedirelim sana. Acıktırıyor çünkü. Hava kararıyor. Hava da felaket kararıyor yalnız. Kapkaranlık olduk. Karanlık olduk, karanlık. Hayır. Açıyordum az daha, onu açmayacağım. Kartalla açacağım onu. Kartalın eğrini ben yapabiliyorum. Kendim yapacağım. Argentavis. Kitin keratin mi istiyorsun? Hmm. Burada varmış. Bak ben burada hiç bilmiyordum olduğunu. İlk defa gördüm bu arada. Daha önce hiç görmedim yani.
Ya şimdi toplaması az olduğu için yapacak bir şey yok yani. Taşı at ya. İyi güzel. yirmi beş aldı. yüz, yani yirmi beş. üç kere daha kaldı. Pekala bekleyelim bakalım. Vay arkadaş sabah oldu ya. Hayvanı beklerken. Sen ne alemdesin? Ne durumdasın? yüz yirmi dokuz tane et var sende. Bunları yek ya. Ah, keşke eğer yapabilseydim ben buna ya. Hmm. Metal toplar beş yüz on iki. Buraya gelip şundan alırız. Tamam mı? Ee, kitin keratin bulabileceğim bir... Bir dakika. Kitin keratin bulamam mı ya? Çok karanlık lan. Gamma üç yapalım. Kabuklu bir şey yok mu? Buraya kadar gelmişken metal götüreyim bari. Ya da buraya forge yapalım. Neyse ben onu bir alayım. Kozayı alalım da en azından yanımda taşıyayım. Uğraşmayayım. Nerede çürüyor hemen. Scorpion evcilleştireceğiz. Şey evcilleştirip öldüreceğiz. Bulursam Scorpion daha iyi olur. Onlarda daha fazla şey var çünkü. Kabuk. Var mı burada? Buralarda yok. Diğer tarafa bakın. Çok metal var burada. O ne? Taş toplayan. O da benim işime yarar aslında da. Şuradan bir anküle evcilleştireyim. Tamam mı? Bir tane. Ee, anküle evcilleştirelim. Vardı galiba burada. Neredeydi? Görmüştüm şurada. Nereye gittin lan kaşla göz arasında? Amma Rex var ha. Aha akrep var orada. Öldü de bir dönerek çakayım ona. Yapma be, alamadım ya. Tüh. Keratin o aldı. Kitini.
Hmm, şimdi şöyle yukarı çıkalım. Yok mu hiç ankilo ya? Uf, ayağım kurtladı var ya. Kurt etti ayağım, yemin ediyorum. Deodicurus istemiyorum ya. Ankilo istiyorum. Doedi. Ne yapıyorsunuz lan köpekler? İnin aşağı in. Uf, kırmızı drop. Koş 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 koş. Koş, Rex'ine mex'ine başlarım, hiç önemli değil. Koş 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 koş. Uy. Uç. Destansı çizme geldi. Ya. Gerçi bir tane daha vardı bende ama buna gerek yok. Ne yapayım onu? Tek dinozor var orada. Teke de ihtiyacım yok. Ankilo istiyorum aga. Ankilo yoksa da bari kabuklu bir şey çıksın da Argentavis'e bineyim. Buraya gelmişken ha? Ha? Tamam. kırk bir tane. Güzel. Kaç oldu şu an? kırk bir tane oldu. Başka var mı? Yok. Şu elbiseleri atalım da ağırlık yapmasın ya. At kanka. Meyveleri de at. Üstümüzde bir tık ağırlık var çünkü. yüz seksen dört. Ya zaten Argentavis'i bir ayarlasam bu yakınlara drop düşmesi güzel ya. Bekleyelim o drop'u da. O ara ben kabuklu bir hayvan arayayım. Bu drop'u tekrar geri gel. Burada vardır. Akrep falan olması lazım buralarda bu arada. Hani normal şartlarda olur. Aha, orada bir şey ölmüştür. Kabukludur o. Aynen. Kitin keratin. yedi tane yedi tanedir. Ama başka zaman böcek sarar her tarafı var ya. Etrafım hep böcek dolar böyle. Gezerler. İşte bir tane böcek gelmez. Gelmez aga. Gelmez yani. Biliyorum. T-Rex mi o? Neyle kapışıyor orada? Akreplerle falan kapışıyor. Rex'i yiyecekler bak.
Ulan hepsini o yedi lan. Hepsini o yedi ya. Bayılma lan sakın. Ben aldım. <laughs> Aldım da enerjim bitecek. Bir de orada enerji biteydi. Kaç seviye lan bu Rex? Ölmedi. yetmiş altı seviyeymiş. Ben de diyorum neden ölmüyor? Vay be, helal olsun. Rex'e bak sen. Tamam, derimiz de var. yüz bir tane bundan var. on tane bundan var. Ee, kaç tane istiyordu Argentavis için? Ar Argent yüz elli deri. Deri kolay kanka. Zaten öldürüp kazanırız onu. Problem değil de. Şu mesela şuna bir bakayım ya. Gelmiştir bu. Ne var acaba? Aha ankilo. Lan sizi arıyorum iki saattir ben. Eşekler. Kaç seviyesin sen? on altı. Sen? dört seviye ne ya? sekiz seviye ne aga ya? Ay içine tüküreyim. Bunları öldüreceğim. Ölmedi lan. Tamam, o meseleyi de hallettik. Yani şimdi bunların ağırlığı yok, bir şey yok. Bunları kullanamam ben yani. Bana bir faydası olmayacak. O yüzden. Yoksa diğer türlü öldürmem. Yani neden öldüreyim ki? Tamam. Var mı sıkıntı? Sen saldırmıyordun değil mi lan? Öyle bir hata yapayım deme, ölürsün. Yani öldürmek de istemiyorum yani açıkçası. Ee, Argent'i bir çıkaralım. Yer değişelim. Tamam. Seni kozaya alacağım. Sendekileri alalım. Argent'e koyalım.
Tamam. Ee, Argentin eğrini takalım. Şunları atalım Argentin üstüne. Mermi, ıvır, koza, ok. Ee, şunları alalım. Geriye kalan Argent'te kalabilir. Ağırlığı iyi. Bir hareket hızı sıkıntı. Hareket hızında şey yapacağım. Ee, siz söyleyin. Çok aşırı yüksek yapacağım her level verildiğinde. Ki hareket hızından kurtaralım bir tık. Hatta şöyle göstereyim ben size. Bir dakika. Nasıl yapıldığını da göstereyim de. Oyuna geriye dönüyorsunuz lobiye. Sonra yerel sunucuya gidiyorsunuz buradan. Gelişmiş kısma gidiyorsunuz. Aşağı doğru inin. Daha doğrusu inmeyin aşağı. Şurada seviye başına evcil dino istatistiği var bakın. Burası. Şu hızı on on almasını istiyorsanız mesela üç değil de on alsa mesela diyorsanız burayı e, on yapabilirsiniz. Ben on yapacağım. Çünkü çok alsın azı yaramıyor. on on alacak yani. yüz, yüz on, yüz on, hani yüz on, yüz yirmi, yüz otuz o şekilde artacak yani. iki Pitora'yı da zaten bir yere gidip gelirken zorluk çekmiyorum da Argentavis'te gidip gelirken zorluk çekiyorum yani. O göstermiş olduğum bölge her level aldığında dinozorların e, istatistiğini etkiliyor. Bir tek onunla uğraşın zaten. Onları değiştirin. Diğerlerini ellemeyin. İşte bir tanesi var. O da evcilleştirdiğin istatistik. Mesela iki katı yaparsan evcilleştirdiğinde iki katı daha fazla şey alıyor gibi düşün. Ha, boş verin. Onlara gerek yok yani. Canlarım benim. Oyuna bir girse. Yani öyle. Oyuna girdi. Hemen göstereyim bakın. Aldığı levelden anlarsınız zaten. Bakın yüz on oldu. Bu şekilde düşünün. Hemen şuraya gelelim. Demin ki görmüş olduğumuz şey neredeydi bizim? Şuradaydı. Evet. Bunu ilk defa açıyorum bu arada. Daha önce görmedim bunu. Ee, mesela dokuz oldu. on, yirmi, otuz olarak artıyor. Gördünüz mü? Enerji, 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 ağırlık, ağırlık. Bu kadar. Bize yarayacak olanlar bunlar zaten. Hemen şuradan metalimizi toplayalım hızlıca. Hiç gerek yok oyalanmaya. Çağır. Çünkü bize metal lazım biliyorsunuz. Mesela metali ben üstüme bir kilo bir kilo taşıyorum diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam eğer.
Argentavis'te bende bir kilo bir kilo. Argentavis'te yarıya bölüyor bunu. elli bire indirdi bakın. Taş da aynı şekilde. Yani Argentavis'e toplamış olduğunuz ögeleri koyduğunuzda yarı yarıya e, ağırlık düşüyor. O yüzden özelliği güzel. Bir de taşıyor arkadaşlar. Dinozor taşıma özelliği de var. Mesela yüksek seviye bir tane e, ankilo gördüm. Beğendim. Onu mesela alıp evime kadar götürebilirim. Evime götürüp orada onu evcilleştirebilirim. Bu şekilde düşünün yani. Öyle bir özelliği de var. Hatta göstereceğim şimdi zaten. Bir tane bulursak. Şöyle bir yemek yiyeyim. Binelim hemen şuna. Mesela şu Dayadokurus'u alıyor olmam gerekiyor. Bir dakika. Almadı. Taşımaya izin ver. Aç, açmadık mı? Bir dakika. Onu da bir halledelim hemen. Hem oynuyorum hem gösteriyorum arkadaşlar. Bu da sizin için de iyi bir şey aslında. Hemen şuradan bakalım. Neredeydi o? Ee, sesli sınırsız yenilemeye izin ver. Yaratıcı modu. Çok yapısal yerleşim. Dino Dino indirmesi. Karakter. Katılan oyuncu burada değil. Gelişmiş. Hı, şuraya bakalım. Uçanlarla taşımaya izin ver bu arkadaşlar. Şunu açacaksınız. Yani vahşi dinozorları taşıyabiliyorsunuz bu şekilde olduğunda. Onu açmazsanız taşıyamazsınız. Argentavis ee, taşıyor. Ptero da taşıyor ama Ptero küçük hayvanları taşıyor. İşte neydi? Dilo, Dodo, Kompi, bu tarz hayvanları. Daha küçük evcil, işte penguen falan. Penguen hiç taşımadım. Taşıyor mu taşımıyor mu bilmiyorum ama gene de taşıyor demeyeyim. Hadi çocuğum. Çocuğum hadi bakalım. Ha gayret. Girecek, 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 girecek. Girdi. Hı. Girdi. Ay senin ben. Niye bu kadar uzun sürüyor ya? Modsuz abicim bu. Patlanak girmen lazım senin. Oyunun dosyalarından kaynaklı galiba bu. Hemen deneyelim. Hop aldım götürüyorum bakın. Ve bana saldırmaz arkadaşlar. Öyle düşünün. Şimdi buradan bir tane ankiloyu beğeneceğim. Yüksek seviye. Hiç burada uğraşmayacağım. Evime götüreceğim. Evimin orada rahat rahat onu evire çevire evcilleştireceğim. Bunun gibi. Ee, aslında bu yönden oyun güzel. Seviyorum ben bu oyunu. Yani dinozorları kullanmayı bilmek gerekiyor açıkçası. Şöyle bir bakalım ankilomuz var mı hiç bu taraflarda? Yok gibi duruyor. Karşı dağa gideyim. Mesela bu da Quetzal.
dört seviye. Çok çokmuş ya seviyesi. Bir tık daha seviye verseydiniz bari hayvana. Oyundan gir çık yaptık ya. Level şeyi gitti. Ee, neyse önemli değil. Ben level almışım. iki level. Suyla yemeğe vermek istiyorum. Onlar benim için önemli. Bir ankilo bulayım. Onu eve götüreceğim. Sonra da bölümü orada bitireceğiz. Onu evcilleştireceğim. Eve götüreceğim. Şu teklere saldırsak mı acaba ya? Pençesiyle saldırdığı için avantajlı bir hayvan. Bunun leveli bayağı yüksekmiş ha. Yani bayağı dedim. Yüksekmiş sonuçta. Güzel. Artı işareti geldi mi bunun enerjisi doluyor arkadaşlar. Argentavis'te. Öyle bir özellik var. O da bayağı güzel bir özellikmiş. Sevdim yani. Enerjisi düşmüyor. Süper. Evet. Bölümü burada bitireyim. Ben bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Argentavis evcilleştirdiğimiz bir bölüm oldu. Cansınız, seviliyorsunuz. Videoyu bitirmek zorundayım. Ee, çünkü geri gideceğim. Önemli bir işim var. Cansınız, seviliyorsunuz.